Hadi bakalım, kardeşimi yakalamışken çekeyim.
Aynen öyle.
Hadi. Bu Hasan kardeşimle sık sık altılı oynarız biz. Genelde 5'te kalırız.
<laughs>
Ama bana sözü var, bir tane yakalattıracak yani.
Söz.
Yani söz verdin zaten, alacağız yani.
Gelebilirsin. Evet Bülent'ciğim.
Söyle canım.
Yani demin double yaptım bunu.
He.
Şimdi sen geldin, senin ayağın uğurlu zaten, bütün seni izleyenler, seni sevenler bilir.
Tabii canım, herkes bilirler. Tabii canım öyle.
Şöyle söyleyeyim, senin yanında halıya bassam parayı alırım yani.
Canım benim.
Makineye değil, halıya halıya.
Bence de. Bence de.
Şimdi birazdan double izleyecekler.
Ha, İnşallah. Lan var ya.
Betimiz ufak, betimiz ufak ama olsun.
Ufak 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 değil ya.
Önemli olan tutmak. Şimdi double izleyecek sevgili takipçilerimiz. Evet, double dedim, double dedim, double dedim.
Vallahi hadi inşallah. İnşallah Hasan. İnşallah.
Utandırmayacağım Bülent'i. Onun uğruna çok inanıyorum ben.
Hadi bir tane büyük at var ya.
Bir tane double geliyor şu an. Evet, sabırsızlıkla bekliyorsunuz biliyorum. Ve basıyorum.
Evet. Lan hadi be.
Bülent buradayken double gelmeme şansı yok. Mümkün değil yani. Şimdi geliyor. İşte.
Vallahi.
<laughs> İşte. Bülent Çelik, Bülent Çelik uğuru diye bir şey var.
Vallahi yakaladık ya. Ya işte yani hep söylüyorum yani.
Bakın, bakın ben 500 tane video izledim.
Ayak bu ayak. Pırasa sapı bu yani.
500 tane video izledim. 500 tane.
Yok, 430 falan oldu herhalde yani.
Bunu söyleyerek önceden yapan insan görmedim. Double yapacağım dedim.
Yok.
Double yaptım. Tabii ki bu Bülent'in verdiği bir güvenle de alakalı bir şey.
Vay canım kardeşim.
Yanıma gelir gelmez double.
Ama kaç yıl oldu? Çok oldu seninle tanışalı yani.
Aynen öyle. Uğruna inandığım bir arkadaşım.
Eyvallah. İyi arkadaşız ya.
Bülent.
Vallahi.
Aynen öyle. Başımızdan eksik.
Gittiğim her yerde seni
Mesela bunu 50 bet 100 betle oynayan arkadaşlar parayı kaldırmıştı. Biz 5 betle bu kadar alabildik.
olsun olsun.
Ama önemli olan kazanmak.
Altılı parası çıktı, boş ver.
<laughs> Kesinlikle yarın güzel bir İzmir altılısı yapmayı <laughs> İzmir, İstanbul bir altılı yapacağız Bülent'le.
<laughs> Bence de. Şimdi benim ufaklık pozitif çıkınca biz de temaslı olarak evdeydik 7 gün.
Bülent'ciğim. Aynen.
Sağ olsun Hasan kardeşim de İzmir'de. Habire evde canım sıkılmasın diye altılı yapıp bana gönderiyordu. Ben de evde takip ediyordum yani.
Her zaman, her zaman, her zaman. Takipçilerinden de altılı seven varsa onlara da altılı yapıp evlerine göndeririz.
Aa, bak bir daha açtı. Süper, çok iyi.
Aa, tekrar gel. Bülent'ciğim, şöyle söyleyeyim.
Söyle canım.
Bütün tatil boyunca hiçbir şey kazanamadım. Sen yanıma geldikten sonra efsane işler oluyor.
Bir double daha izlemek istiyor mu izleyiciler bilmiyorum ama anlamadım.
Yok canım, o kadar da vermez herhalde. Şey yapsın, şöyle güzel bir şey versin.
Bülent, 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 Bülent.
Majörü atsın. Bak ben de majörü istiyorum. 5500 iyi yükseldi yani.
Takribi olarak 35 dakika sonra rakı balık yapacağım VIP restoranda.
Evet biliyorum.
Ondan önce bir double daha yapıp rakımı öyle yudumlamak istiyorum.
Yani.
Müsaade edersen eğer.
İyi tamam. Tabii müsaade senin, ne demek yani.
Müsaaden varsa. Ben başlamak istiyorum.
Tabii müsaade senin. Hadi başlayalım.
Şu bölgeye, şu gördüğünüz line'a ortasına bir tane Grand Jackpot istiyorum.
Ya şu majörü de atsın. Baksana 5500 iyi yükselmiş yani.
Majör mü? Aa, buraya mı atar majörü? Şuraya.
Fark etmez. Neresi olursa olsun atar.
Ben oraya, şu Kaan'ın olduğu yere istiyorum. O kadar temiz kalpli miyiz acaba? O kadar mı temiz kalpliyiz? Bunu boşaltmasın. İşte.
Ama atacak ya.
Şimdi bir tane atacak, devam ettirecek.
Atacak atacak.
Takribi olarak 10 lira, 5 lira öyle bir şey bekliyorum. Bir tane.
Ben de profesör oldum başımıza Hasan ya.
Tek bekliyorum.
Ha, atmadı.
Gelmedi. Gelmedi. Olsun. Bu da güzel para. Bu devirde baba oğluna vermez. 200 lira para. Bu da güzel para.
Neyse güzel bir çekim oldu.
Bu da güzel para. Çok teşekkür ederim.
İnşallah İzmir'e geldiğimde ne yapacaktık?
İzmir'e geldiğinde önce teknede balık yapıyoruz.
Teknede balık.
Ondan sonra hipodromda atlarımızı izlemeye gidiyoruz ve altılımızı oynuyoruz. Yemeğimizi yiyoruz.
Tamam işte ya. Öz var ya süper.
Öyle güzel.
Daha bundan daha güzel bir tatil mi olur yani?
Aynen öyle. Bülent'ciğim çok teşekkür ederim videon için.
Ben teşekkür ederim. Hadi şansın bol olsun Hasan'cığım.
Çok teşekkür ederim.
Görüşürüz. Bay bay.
Çok sağ ol.